Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle renkli örgü modeli yapacağız beraber. Her örgülerde özellikle bebek örgülerine çok yakışan bir model. İsterseniz iki renk, üç renk, çok renkli de çalışabileceğiniz kolay ve güzel bir örgü modeli. Modelimiz iki ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Ben şöyle bir parçada başladım. Başlangıç olarak haroşalarımı ördüm ve size anlatırken dört numaralı şişle anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi beraber yapım aşamalarına geçelim. İki tane kenar ilmeğim arkadaşlar. Şimdi burada iki tanesini bir alıyorum, bırakıyorum, bir dolama yapıyorum. İkisini bir alıyorum, bir dolama yapıyorum. Başlarken ilk önce kestim, ondan sonra dolamamı yaptım. İki tane bir ördüm, dolamamı yaptım. Şimdi sona geldim. Kesmemi yaptım ve dolamamı yaptım. Şimdi iki tane örüyorum arkadaşlar. Modelimin ikinci sırası ve arka taraftayım. Arka taraftan hepsini düz öreceğim. Bütün sıramı düz örüyorum arkadaşlar. Diğer rengimi taktım arkadaşlar. Şimdi İlk ilmeğimi ördüm. Şimdi şuradan bir ilmek çıkartıyorum. Bir kere doluyorum ve tekrar bir ilmek çıkartıyorum. İki tane ilmeğim var burada. Bu ikisini de örmeden alıyorum. Tekrar yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Bir ilmek çıkarttım. Uzatıyorum ilmeğimi. Bir doladım. Tekrar uzattım ve iki tanesini örmeden aldım. İki taneyi örmeden aldım. Yerlerimiz belli zaten. Bir tane doluyorum. Üç tane ilmeğim oluyor. Ve son kez bir, bir doladım, iki ilmek ve iki tane de kenar ilmeğim. Şimdi tekrar arka sıradayım. Arka sıradan ilmeğimi örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Ters olarak ip benim tarafımda, bakın. Burada bir, iki, üç, bir de dört ilmeğim var. Beyazı da alıyorum. Hepsini bir topluyorum. Tekrar gösteriyorum. Şunu örmeden aldım. Şu dört tane ilmeğimi bir topluyorum. Bunu örmeden aldım. Beyaz da içinde topluyorum.
Sona geldim. Sonda hepsini bir topladım. Şimdi bakın modelim ortaya çıktı. Tekrar krem rengindeyim. Aynı işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. Bundan öncekinde bir tane, iki tane ördüm. Şimdi hemen arttırmayı yapıyorum. Arttırmamı yaptım. Bir öncekinde üç tane ördüm. Ondan sonra arttırma yapmıştım. Bunda iki tane ördüm, yer değiştirme yapıyorum. Hemen arttırmamı yapıyorum. Kenarda da arttırma yaptım. Ondan sonra iki tane ördüm. Şimdi modeli şimdi modeli tekrarlayacağız. Hepsini kenar ilmeğimi örmeden aldım. Hepsini düz örgü olarak öreceğiz. Tekrar rengimi değiştiriyorum. İlk ilmeğimi ördüm. Şimdi bakın bir, iki, bir, iki ve üç. Tekrar İki tane örmeden aldım. Modelimi ikinci kez kurdum arkadaşlar. Yer değiştirdik. Şöyle biraz uzatıyorum. Burada bir, iki ve üç. Bunlar kenar ilmeklerim. Bir taneyi örüyorum. Aynı işlemleri tekrarlıyoruz arkadaşlar. Bir taneyi örmüyorum. Şu dördünü bir alıyorum. Örmeden alıyorum. Dördünü bir topluyorum. Örmeden aldım. Modelimizi aynı şekilde tekrarlıyoruz. Ben şöyle bir parçada çalıştım. İki renkli olarak. Bakın, çok güzel duran bir örgü modeli. Arkadan görünüşü. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınızla önerileriniz de benim için çok önemlidir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.